Sağlıklı ve hijyenik yapısıyla welsoft kumaş günümüzde en sık değerlendirilen kumaş türlerinden biridir. Denizli fabrikamızda üretilen ve işlenen welsoft, koltuk örtüsü, halı örtüsü, sandalye örtüsü ve nevresim takımı olarak birçok kalemde satışlarımızdadır. Uzun tüylü dokusu ile hav yüksekliği üst seviyede olan ekstra yumuşaklık ve yüksek konforlu bir kullanım deneyimi sunan welsoft, özel makine işleyişlerinden geçen ve elde edilen fonksiyonel yapı ile uzun ömürlü bir kullanım getirir. Koltuk örtüsü üretimimizde koltuklarınızın uyumuna göre aldığımız ölçüler ile birleşen welsoft evinize kolaylık sağlar. Kumaşımız giydirme esnasında esnekliğinden ve lastik kısımlarından destek alarak koltuğunuzun tamamını kaymayacak şekilde kaplar. Yumuşak dokusunun rahatlığını sunan welsoft aynı zamanda evinizin estetik ve zarafetini ortaya çıkarır. Esnekliğine ve kavrama özelliğine sahip welsoft kumaş koltuklarınız için devrim niteliğindedir. Halı örtüsü üretimimizde ise welsoft kumaş halınızı tamamen ve muazzam bir şekilde kavrar. Dört bir tarafı lastikli olup lastik kısımlarının desteği ile halınıza giydirmesini kolaylıkla yapabilirsiniz. Kolayca süpürülebilmesi ve bunun gibi sağladığı birçok avantaj ile evlerin gözdesi olmaya uzun yıllar boyu devam edecektir. welsoft halı örtüsü, halı üzerinde yumuşak duruşu ile evinize katacağı sıcaklığı ve konforu sizlere sunmaktayız. Çift ve tek kişilik nevresim takımları üretimimizde ise pamuklu yapısı sayesinde rahat ve konforlu bir uyku olanağı sunduğu gibi yatak odanıza şık ve eşsiz bir görünüm kazandıracaktır. Çok yakın zamanda yenilenen model ve renkler ile welsoft satış süreçlerimizi canlandıracak, kışı yeni renklerin sıcak dokusu ve modern desenleriyle karşılayacağız. Keyifli alışverişler dileriz.